Şu an bug yapacağız. Ege Spike oldu. Ultisi üstüne geçecek, bir köşeye geçecek. Sonra on ikinci onun içine girecek, sürekli şey atacak ateşini. Ege. Sus. Ses çıkarma Ege. Sonra Ege şu köşeye geçecek. on ikinci içinde olduğu için sürekli süper özelliğini kullandığı için hep sınırsız can olacak. Biz de o hiper şarjları doldurup vuracağız derken e bu beni sıkıştırdı Ege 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 öleceğim öleceğim öleceğim. E, öleceksin sen. <laughs> Şimdi onu doğduğuna pişman edeceğiz. on bire geçtik. Bravo, azıcık taktik öğren bak. Bak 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 bak. Biz de bunu şurada bir tane Spike vardı. Ege ondan öğrendi. Ama biz de böyle dalarız. Canım da olsun. Herhalde. Ama hasarı bize alabiliriz belki. E sen niye her konuştuğunda e, şöyle oluyor, e, böyle oluyor? <laughs> Anne biz Ege ile konuşurken sürekli cümlenin başına ı ekliyor. Ege bunu yenilmez moda geçince de böyle yapsak ne olur? Oo, beş yüz bin. Ama bize sıkıntı etmez hacı. Biz bunu öldürek yeter. Ege bir şeyler deme. Ve bitirdik. Bay bay.